Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene bugünkü videoda amigurumi teknikleriyle ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum size, püf noktalarıyla ilgili. Örneğin burada ip geçişlerini düzgün bir şekilde nasıl yaparız? Bu videomda onu anlatacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Örneğin normalde şöyle yapılıyor. Bakın aslında olmaması gereken, bunu daha düzgün bir şekilde nasıl yaparız, bu ip geçişlerini birbirine dengine nasıl gelir onu göstereceğim. Şu şekilde bakın, ben küçük bir parça başladım size göstermek için. Bu konuyla ilgili videoları, böyle küçük kısa videolar, püf noktaları amigurumi teknikleriyle ilgili sağ üst köşeye tıklayarak oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Orada değişik teknikler anlatıyor olacağım sizlere. Evet, bunu nasıl yaptığımı şimdi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ben 12 tane sık iğnesi olan küçük bir yuvarlak başladım, silindir bu şekilde. Evet, sıra başında önce bir tane zincir çekiyoruz. 12 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 12 sık iğnem var zaten. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, bu sırada renk geçişi yapmayacağız arkadaşlar. 12 tane sık iğne ördükten sonra ilk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla şu şekilde birleştiriyorum ve örmeye devam ediyorum. Gene bir tane zincir çektim. Aynı noktaya sık iğne yapıyorum. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sık iğne ördüm. Arkadaşlar 12. sık iğneyi şu şekilde alıyorum. Son sık iğneyi mavi iple çekmiyorum. Diğer geçeceğim renge geçiyorum. Mavi ipimi bırakıyorum. Hangi iple devam edeceksem onu alıyorum ve son sık iğnenin tepesini bununla çekiyorum. Bakın bu şekilde çektim ve birleştiriyorum. İlk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum ve örmeye bu şekilde devam edeceğim. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. İki sıra bu şekilde, kaç sıra örecekseniz renk geçişini birer sırada olabilir. Bakın bu şekilde dümdüz oluyor. Hiç alta üste kaymadan her biri kendi sırasında renkler devam ediyor. Şöyle yaptığımızda bakın bu şekilde hiç hoş olmayan bir görüntü oluyor ve renklerin sıraları bu şekilde kaymış oluyor.
Böyle yaptığımızda herhangi bir renk kayması olmadan bu şekilde örebiliriz. Ben bu sırayı iki sıra öreyim. Şuraya kadar geleceğim ve tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra daha ördüm. Son sık iğneye geldim. Yani 12. sık iğneye geldim. Burada batıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Hemen diğer ipe geçiyorum. Bu iple devam ediyorum. Bununla çekiyorum. Son sık iğneyi renkte geçeceğim. İple geçtim ve ilmek kaydırmayla ilk sık iğnenin tepesine bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çekip örgüme bu şekilde devam ediyorum. Böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir kayma olmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada tamamlamış oluyoruz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bundan sonraki videolarımda tekrar kısa kısa bu tür püf noktaları inşallah sizlere anlatmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.